Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Salmalarımız dolu, hazırlıklarımız tamam. Pazartesi günü canlı yayında sizlerle olacağız. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar salmalar hep komple dolu. Nasip olursa pazartesi akşamı görüşmek üzere. Altta uçmuş oynamış dişiler. Yukarıda bizim zaten baş pehlivan pal erkek. dört saat uçup oynayan bir kızıl erkeğimiz. Kara kızıl tepeli oyun kuşlarımız. Limon sarılar, benekliler, çikolatalar, konurlar. Küllü benekliler, kara kızıllar. Tanıtım videosunu çektiğimiz hayvanlar. Sivas'ta orijinal küllüler, kızıllar, küllü benekli erkek. Arka salmalar dolu. Pazartesi nasip olursa şöyle güzel bir canlı yayında sizlerleyiz arkadaşlar. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup destek verirseniz seviniriz. Pazartesi günü canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.